Az, çok az, çok az, inanılmaz az. Neden çok az? İnsan yiyeceği olan, olarak tüketilmesi gereken hamsinin fabrikalara verilmesine ben üzülüyorum. Tabii ki fabrikalara da gidecek, fazlası gidecek ama tutulan balığın miktarı çok az, o az oldu göz önünde. İnsan gıdası olarak tüketilmesinden e, tabii ki yanayım. E, geçen yıl e, dört yüz bin ton civarında e, Karadeniz'de rezerv var denildi. Avlanan balık miktarı insan yiyeceği olarak yirmi altı bin ton. E, buraya gelen e, diğerleri ne oldu? İşte yok oldu. Fabrikalara gitti. Fabrikalarda iş yapmadılar bu sene. E, çok ince hamsi olduğu için önümüzdeki yıl benim görüşüm hamsi konusunda bir patlama olacak olduğunu düşünüyorum.
Koy bunun üstüne, koy bunun üstüne. Abi yanı boş. Tamam, koy buraya. Tamam. Ne doldur? Mevcut on beş, istavrit on beş, hamsi on beş.